İlişkilerinizde hiç şu konudan şikayet ettiniz mi? Ya işte ben hep aynı insanları hayatıma çekiyorum. Sanki seçmece karpuz. Ya biri gidiyor, biri geliyor. Sayıyla mı geliyor bunlar bize? Kendinize bunu sordum. Ya ne oluyor ya? Sorun bende mi? Yani A ile sevgili oldum, ayrıldım. B ile sevgili oldum. A'nın aynısı. C, B'nin aynısı. Böyle sonsuz bir şekilde gidiyor. Kadınlar üzerinden örnek vereyim. doksan dokuz tane erkek var karşınızda ve doksan dokuzuncu kişi sizin hayatınızı içine o gülü dikecek adam. Ama diğer kalan doksan sekiz de sizin hayatınızı çok güzel böyle güllü, çiçekli, böcekli yapacak adamlar. Gidersiniz o bir kişiyi seçersiniz. Gülü hayatınızın orta yerine dikmesine de müsaade edersiniz. Peki bu neden oluyor? Neden biz sonsuz döngüdeyiz? Sürekli aynı insanları çekiyoruz. İşte bir kişiyle tanışıyorsunuz. İlk görüşmede, ilk buluşmada böyle sanki daha önceden tanıyormuşsunuz gibi. Allah Allah, ne, ne oluyor? Sen kimsin ya? Her şey bir başka sende. İlk defa bir çekim var sanki, bir önceden böyle tanıyordum seni. Bu ne sıcaklık, bu ne samimiyetlik. Ben aradığımı buldum galiba. Sen benim aradığım doğru erkeksin, doğru insansın. Arkadaşlar, aradığınızı değil, aramadığınız ne varsa buldunuz. O eskiden tanışıyormuş hissi, o samimiyet, bunların hepsi gerçek bu arada. Çünkü o gerçekten bir tanıdık. Kim biliyor musunuz? Zamanında size aileniz tarafından, herhangi bir ferdi tarafından bilerek ya da bilmeyerek, kimse bilerek bir şeyler yapmaz. Size verilemeyen o eksik duygular, o içinizi sizi kemiren duygular, eksik kalmış duyguların hepsi o arkadaşta var. Aynısını yaşadı sizinle. Siz ne yaşadıysanız o da aynısını yaşadı. Nerede acınız, nerede yaranız varsa aynısı onda var. Aldınız, çektiniz, getirdiniz. Şimdi şöyle bir şey soracağım. Bir şey sizde eksikse verebilir misiniz? İşte onda da eksik, o da veremeyecek. Ne olacak? Sen ona acı çektireceksin, o sana acı çektirecek. Bu seçmece karpuz gibi sizin hayatınıza giren arkadaş bir yıl, iki yıl böyle şanslıysanız o da bir iki yıl içerisinde anlarsınız neyin ne olduğunu. Çünkü yavaş yavaş o duygular çekilmeye başladığı zaman o samimiyetlik, o şey vesaire her ne hissettiyseniz o çekilmeye başladığında gerçek bir aile ferdinizle karşı karşıya kalırsınız. O eksik olan duyguları alsanız çok güzel olacak ama karşınızda onu size verecek bir profil kalmıyor. Bu duyguların hepsi gittikten sonra. E tamam da yani şimdi biz ne yapacağız yani, böyle sonsuz döngüde dönüp dönüp duracak mıyız sayın hocam? Ne yapacağız? Sürekli aynı insanlar, sürekli aynı şeyler, aynı olaylar. Biz buradan nasıl çıkacağız? Arkadaşlar her şeyin bir çözümü var ya. Yani olumlu olmak lazım. Biz sorunu bildikten sonra çözüm kolay. Yapmanız gereken tek şey farkında olmak.
O kadar ilişki yaşadınız, o kadar sonsuz döngüye girdiniz. Hep bir, bir tarafınıza bir tuz banıldı. O tuz banılan tarafınız ne? Neresi? Eksik olan taraf ne? Karşınızdaki seçmece karpuz hangi tarafınıza ağırlık yapıyor? Yani bunu bildikten sonra her şey çözülür arkadaşlar. Her şey çözülür. Bunların üzerine gideceğiz. Bu eksik taraflarımızı onaracağız. Yaralarımızı iyileştireceğiz. Sonra bak bakalım sonsuz döngü kalıyor mu? Dümdüz ak git. Yokuş aşağı. Mutluluğa doğru gidersin. Çekersin çünkü onları çekmeye başlarsın. Kendini tamamladığın vakit karşında tamamlanmış bir insan çıkar. Ama eksik, sen hep eksik insanlar. Hep eksik insanlar çıkar. Hep de yarana tuz basan insanlar çıkar. Bu arada arkadaşlar bu çok önemli bir konuydu bence. Çünkü hem koçluk yaptığım zamanlarda hem de dışarıdaki arkadaşlardan, onlardan, bunlardan sürekli bu konuyla ilgili şikayet duyuyorum. Yani hep bir döngünün içerisindeyiz. Ya kardeşim niye hep beni buluyor böyle insanlar? Yani hep bir sorgu içerisindeyiz ama ne yapacağımızı hiç bilmiyoruz. Ya böyle yaprak gibi rüzgar bizi bir oraya bir buraya savuruyor. Ben hep sizinle beraber olacağım. Ben burada var ya bir kişinin hayatına dokunayım. Bana yeter. Şöyle o bir kişinin de yüzde birlik kısmını şu videolarla değineyim. Yani bir faydam olsun o arkadaşa. Benim için yeterli. Bu arada burada anlattıklarımın hiçbirisi tavsiye değildir arkadaşlar. Sadece farkındalığınızı arttırmak amaçlı çekilen videolardır. Umarım bir farkındalık oluşturmuşumdur sizde. Arkadaşlar kendinizi fark etmeniz açısından size şöyle bir soru soracağım. Siz böyle bir sonsuz döngünün içerisinde olduğunuzu düşünüyor musunuz? Yani böyle seçmece karpuzlar gelip sizi buluyor mu, bulmuyor mu? Bunu merak ediyorum. Bunu önce kendinize sorun. Cevabını da yorumlara yazarsanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.